İsmim Mustafa Çalışkan. Yozgat Yerköy Sekili bölgesinde tarım işiyle uğraşıyoruz. Burada yaklaşık 700-800 dönüm arazi üzerinde sulu tarım yapıyoruz. Bu seneki 280-300 dönüm üzerinde siyah çerezlik ay çekirdeği tarlalarımızdaki hasat başladı. Maalesef verimler düşük. Mantar hastalığı, yani kafasında kelle kuruması dediğimiz hastalık mevcut bölge genelinde. Verimler düşük. Elimizden geleni yapıyoruz. Çekirdeğimizi hasat ediyoruz.
İsmim Murat Kaya. Yozgat Yerköy Sekili Köyü'nde çiftçilik yapıyorum. Burada şu an çekirdek hasadı yapıyoruz. Önce bunu işçiyle yapıyorduk. Tarım işçileriyle. Kesim yapılıyordu. Yere atılıp 3 gün falan kuruyup tekrar geri patos, tekrar bir işçilik oluyordu. Ama şu an yeni bir makine var şu an Sekili bölgesinde. Bu 20 kişinin yaptığını tek başına tek bir makineyle yapıyoruz yani. Tek bir operatör, tek makine. Bununla hem kendisi alıyor, hem patosa atıyor, hem römorka yüklüyor. Yani işlerimiz artık yani makine üzerinde olduğu için daha da rahatladık şu an. İşçiyle biz şu an burası 50 dönümlük bir tarla. İşçiyle biz bunu 3-4 günde yapılıyordu, kesiliyordu, hasadı 5 gün falan sürüyordu. Şu an bunu tek başına bir günde, ya 1,5 günde falan alıyor yani.
Şu an yaptığımız işlem patos atıyoruz, kestirdik. Bu aşağı yukarı 11 dönümden falan çıkan hasat bu. Yani o da aşağı yukarı 1500 falan, 2000, 2000 yani 2 ton falan zor gelir gibi diyoruz ama düşük yani normalde 2500 falan olması gerekiyor. Verim, ortalama verim ama bir yani dönümde 50 kilo, 70 kilo kayıp var şu an için. Bu 3 gün falan burada kurutacağız abi, işte karıştıracağız. Ondan sonra tekrar bir daha biçere eletiyoruz. Ondan sonra da işte toplayacağız. Tüccara vereceğiz artık.